Hep yaşayacak, senin sevginle dolup taşacak, senden başkası hiç olmayacak.
Belki de ağlayacağım bir köşede. Sancılar tuttuğunda yüreğimde. Hasretin üstüne çizik çekeceğim. Ama seni, seni unutmayacağım. Senden başkasını zaten sevemeyeceğim. Sen benim ilk göz ağrım. Sen benim ilk sevdam. Senin yüreğimdeki yerin hiç solmayacak. Fırtınalar kopacak, yağmur yağacak ama senden, senden başkası olmayacak.
Bir sen var.